Merhaba arkadaşlar. Aynı zamanda e, sadece T H, sadece T H O diye kısalttığını ve birçok kez aynı zamanda ve aynı zamanda birçok kez sadece. Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Bugün size birbirine çok benzeyen altı tane farklı kelimeden bahsedeceğim. Ve bu kelimelerin doğru telaffuzlarına ve kullanımlarına değineceğim.
English can be difficult, but it can be understood and taught through tough, thorough thought though.
Birinci kelimemiz tough diye telaffuz edilir. Çok basit, T A F diye düşünün sadece. Tough. Tough. Dirençli, kuvvetli, güçlü anlamına gelir. Örnek cümlelerimiz de var tabii ki. She's a tough girl. She's a tough girl. O güçlü bir kız. The exam was pretty tough. The exam was pretty tough. Sınav çok zordu. Bu arada buradaki sınav kelimesinin yanlış telaffuz edildiğini çok duyuyorum. Burada X'in X sesi yok ve birinci hece vurgulanmıyor. Yani X M gibi bir şey olmuyor. Birincisi E, I diye telaffuz ediliyor ve oradaki X Gz oluyor. Exam. Ve ikinci hece telaffuz ediliyor arkadaşlar. Birinci hece değil. Exam. Exam. İkinci kelimemiz bu kelime. Şimdi tek olan T'nin yanına H geldi ve aslında mantık olarak az önceki kelime tough olduğu için burada sadece değişen T yerine T H oldu. Tough gibi bir şey olabilirdi ama değil. İngilizce fonetik değil diyorum ya. Görüyorsunuz sadece bir harf geliyor ve bütün kelimenin telaffuzu değişiyor. Bu kelimenin doğru telaffuzu though. Though. Sesli bir T H'imiz var. T H'in doğru telaffuzunu, sesli ve sessiz ayrımını merak ediyorsanız videomda anlattım. Şuraya bırakıyorum size. Burada sesli bir T H kullanıyoruz ve yanına O, U diftongu geliyor arkadaşlar. Though. Though. Birçok farklı anlam taşıyabiliyor. Normalde gerçi, fakat, yani, oysa anlamına geliyor though ve aynı zamanda birçok kez sadece T H O diye kısaltıldığını da görürsünüz. Tabi gramer olarak doğru değil ama bu şekilde de çok kullanılıyor. I bought tomatoes. They're not ripe though. I bought tomatoes. They're not ripe though. Domates aldım ama olgun değil. I don't know though.
I don't know though. Yani bilmiyorum. Bir de even though vardır ve although vardır arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Bir şeye rağmen ya da halbuki anlamına gelir. İkisi eş anlamlıdır. Her ne zaman even though'u kullanıyorsanız although'u da kullanabilirsiniz. Amerika'yı soracak olursanız even though çok daha yaygındır. Although biraz daha hmm, yazı dili gibi geliyor kulağa. I'm hungry even though I just ate. I'm hungry even though I just ate. Açım, halbuki daha az önce yedim. He ate a burger even though he's vegetarian. He ate a burger even though he's vegetarian. Vejetaryen olmasına rağmen burger yedi. Burada söylemek istediğim bir şey var. Vegetarian kelimesi Türkçe'de vejetaryen, yani vejeteryan değil. Vejeteryan çok duyuluyor e, Türkiye'de. Ama doğrusu vejetaryendir arkadaşlar. Birden fazla dil biliyorsanız eğer bu konuda çok şanslısınız. Size çok büyük bir avantaj sağlar. Çünkü İngilizce'de vegetarian kelimesini biliyorsanız ve vegetarian yazıldığını biliyorsanız üçüncü hecede bir e gelmediğini, dolayısıyla Türkçe'de de benzer bir şekilde olması gerektiğini kavrayabilirsiniz. Bu sadece burada İngilizce öğrendim ve İngilizce öğrenmemle bitti anlamına gelmiyor. Aynı zamanda Türkçe için de bana bir kolaylık sağlamış oluyor. Çünkü böyle uluslararası birbirine benzeyen birçok kelime vardır ya. O kelimeleri bilirsek diğer dillerde bize çok büyük bir faydası olur. Üçüncü kelimemiz bu kelime. Az önceki kelimeyle kıyasladığımızda sadece bir T eklendi sonuna. Az önceki kelimemiz though'du. Though. Bu kelime ama thought. Thought. Yani sesli olan T H bir anda sessiz oldu. O diftongu A, A oldu. Ve kelime aslında bütünüyle telaffuzunda değişti arkadaşlar. Thought. Thought. Ya think kelimesinin geçmiş hali olur ya da düşünce anlamına gelir isim olarak. I'm trying to get rid of this thought. I'm trying to get rid of this thought. Burada bir fiil kalıbı kullanmışım. To get rid of. Kurtulmak, bir şeyden kurtulmak. Yani ben bu cümlede ne demiş oldum? Bu düşünceden kurtulmaya çalışıyorum. To get rid of, bir şeyden veya birinden kurtulmak. Çok sık kullanılan bir fiil kalıbıdır. Mutlaka kelime haznenize yerleştirin derim arkadaşlar. Eğer think kelimesinin geçmiş hali olarak kullanacaksak I never thought I could do it. I never thought I could do it. Asla yapabileceğimi düşünmezdim. Evet, bir sonraki kelimemiz bu kelime. Var mı bir tahmininiz? Bu kelime teach kelimesinin geçmiş hali, yani öğretmek kelimesinin geçmiş hali. Taught. Taught diye telaffuz edilir. He taught me how to drive. He taught me how to drive. Bana araba sürmeyi öğretti. Life has taught me a lesson. Life has taught me a lesson. Hayat bana bir ders öğretti. Bir sonraki kelimemiz Bu kelime through, through diye telaffuz edilir. Burada gördüğünüz gibi yine sessiz bir T H telaffuzu var. Ardından da R sesi ve U sesi, yani through, through. Yoluyla, üzerinden, aracılığıyla, bir şeyin içinden, işi bitmek anlamında da kullanılabilir. Baktığınızda aslında birçok farklı anlama gelebiliyor. Burada cümle içindeki kullanımına bakmak lazım. Örnek cümleler vereyim. I'm running my hand through my hair. I'm running my hand through my hair. Elimi saçımın içinden gezdiriyorum. I'm through with you. I'm through with you. Seninle işim bitti. Evet, geldik bu kelimeye. Bu kelimeden bir videomda bahsetmiştim. Thorough, thorough. Yine sessiz bir T H ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Derinlemesine, bütünüyle anlamına gelir. He has promised a thorough investigation of the matter. He has promised a thorough investigation of the matter. O konuyla ilgili derin bir araştırma yapacağına söz verdi. Bu arada bu kelime aynı zamanda zarf olarak, yani belirteç olarak çok kullanılır. O zaman ama telaffuzu biraz değişiyor kelimenin. Yani L'ye ekliyoruz ve thoroughly olacağına thoroughly, thoroughly oluyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. I thoroughly appreciate this offer. I thoroughly appreciate this offer. Bu arada e, söylemek istediğim şey var burada. O da İngilizce'deki sıfat ve zarf kullanımı. Bir sıfatı zarfa çevirmek için yapacağımız şey L'ye eklemek olur. Mesela burada yaptığımız gibi thorough'dan thorough alıp L'ye ekleyip yeni bir kelime oluşturduk ve bu kelime zarf oldu arkadaşlar. Şimdi sıfatla zarf arasındaki kullanım insanların kafasını çok karıştırdığını görüyorum ben. İlk olarak bunu Türkçe örneklendirelim. Şimdi burada benim Türkçe öğretmenliği yapmam haddime değil ama bir Türkçe anlatayım ki aklınıza otursun istiyorum. Sıfatı ne zaman kullanırız? Zarfı ne zaman kullanırız? Bilincinizdeyse eğer bunu bir e, tekrarlatın. Sıfat arkadaşlar bir ismi tasvir eder. Mesela güzel bir araba. Güzel burada sıfat olarak kullanıldı ve ne yaptı? Araba kelimesini tasvir etti. Güzel araba. Zarf ise fiili tasvir eder. Ne güzel güldük. Burada güzel kelimesini zarf olarak kullandım ve güldük kelimesini tasvir ettim. Yani bir fiili tasvir ettim. İngilizce'de eğer sıfat kullanacaksanız, yani bir isim tasvir edilecekse o zaman bu kelimenin sıfat halini kullanacağız. Eğer ama bir fiil tasvir edilecekse o kelimenin L Y halini, yani zarf halini kullanmamız gerekir. Mesela müzik sesli.
The music is loud. The music is loud. Müzikten bahsettiğim için, müziği tasvir ettiğim için burada loud kelimesini, yani bir sıfat kullanmış oldum. Eğer ama mesela sesli gülüyorum desem, I'm laughing loudly. Emma is happy dersem, happy kelimesi burada Emma'yı tasvir ediyor. Yani bir ismi tasvir ettiği için orada sıfat halini kullanıyorum. Çünkü söz konusu isim olduğu için. Eğer ama dersem ki Emma mutlu bir şekilde dans ediyor dersem, Emma is dancing happily. Happily burada. Yani Emma is dancing happy olmaz. Çünkü burada dancing kelimesini, yani bir fiili tasvir ettiğimiz için orada zarf kullanmak zorundayız, L'ye ekleyerek. Bu arada bu tarz kelime anlatımları ve kelime telaffuzlarını Instagram hesabımda çok işliyorum. Instagram hesabım Dillendim. Beni oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma da abone olun ve bildirimleri açın, yani o zil butonuna basın ki benim paylaştığım videoları kaçırmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.